Arkadaşlar merhaba. Bu dersimizde etkin vatandaşlık ünitesinin bir diğer konusu olan Cumhuriyet'in nitelikleri, Cumhuriyet'in ne olduğunu, demokrasinin ne olduğunu görmüştük. Şimdi özellikleri nelerdir? Bunları öğreneceğiz bu dersimizde. Hemen dersimize geçiyoruz. Anayasanın tanımıyla dersimize başlıyoruz. Anayasa adı üzerinde aslında temel yasadır. Bir devletin yönetim biçimini belirtir. Yasama, yürütme, yargı güçlerini nasıl kullanacağını gösterir ve devletin temel niteliklerini belirtir. Ayrıca vatandaşların temel hak ve hürriyetlerini, özgürlüklerini bildirir. En temel yasadır. Ve anayasalar bir ülkede en üstün yasa olarak kabul edilir. Yani anayasa yasaların esası, temelidir. Anayasanın olması demokrasinin bir göstergesidir. Çünkü anayasada insanların hak ve hürriyetleri anayasada koruma altına alınır. Ülkemizde ya da Türklerdeki ilk anayasa ise daha önce görmüştük, demokrasinin gelişiminde de görmüştük. 1876'da kabul edilen Kanuni Esasi ki burada meşrutiyete de geçilmişti. Ülkemizde ise Türkiye Cumhuriyeti'nde ise 1921, 1924, 1961 ve 1982'de anayasalar yapılmıştır. Duruma göre, ihtiyaca göre, ülkenin içinde bulunmuş olduğu duruma göre anayasalar değiştirilebilir, düzenlenebilir ya da yeniden anayasa yapılabilir. Ancak bizim anayasamızda 1982 anayasasını kullanıyoruz. Değiştirilemez maddeler vardır. İlk 3 madde değiştirilemiyor. Hatta değiştirilmesi teklif dahi edilemiyor. Yani biz bu maddeyi değiştirsek mi? Ki anayasa aslında bir milletvekilinin ya da yasa bir milletvekilinin teklifiyle ortaya çıkan bir şey. Mecliste onaylanırsa yasa olur, onaylanmazsa olmaz. Ancak anayasamızda 3 madde değiştirilemez, teklif dahi edilemez. Örneğin devletin şekli, yani cumhuriyet. Biz cumhuriyet değil de işte monarşiye geçelim, teokrasiye geçelim, oligarşiye mi geçsek diye bir teklif götürmek dahi suçtur. Bir diğeri devletin nitelikleri. Burada laik, sosyal, demokratik ve hukuk devleti olması, devletin nitelikleri budur. Yine Atatürk milliyetçiliğine bağlı, insan hak ve hukukunu düşünen, bu nitelikler de değiştirilemez. Laik olmasını, sosyal olmasını, demokratik hukuk devleti olmasını değiştirmek istemek, teklif etmek dahi suçtur. Bir diğeri ise resmi dili, milli marşı, başkenti, yani Türkçeden başka bir resmi dil, İstiklal Marşı'ndan başka bir marş, başkent ki Allah korusun bunların değiştirebilmesi için zaten çok büyük bir olayın olması, savaş gibi bunlar olabilir ancak.
Devletimizin nitelikleri, yönetim biçimini görmüştük. Nitelikleri ikinci maddeki değiştirilmesi teklif edilmeyen maddelerden, edilemeyen maddelerden bir tanesi. Demokratik, laik, sosyal ve hukuk devletidir. Anayasaya göre devletimiz Türkiye Cumhuriyeti. Şimdi bunları göreceğiz. Demokratik devlet, laik devlet, sosyal devlet ne demek? Hukuk devleti ne anlama geliyor? Bakalım. Demokratik devlet, burada meclis görüyorsunuz ve milletvekilleri var. Bunların olması ve bunların halk tarafından seçilmesidir. Demokratik devlette farklı görüşler vardır. Burada farklı siyasi partiler var. Bunların temsilcilerini halk seçer. Halk yönetimde bunlar vasıtasıyla söz sahibi olur. Bir diğeri demokratik devlette halk kendi yöneticisini değiştirebilir. Bir sonraki seçimlerde değiştirebiliyor. Ülkemizde genel seçimlerde halk oy kullanır, milletvekillerini seçer ve vekiller halk adına ülkeyi yönetirler. Ve yöneticiler seçimle geldiği gibi belirli süreliğine burada kalır. Yani seçilen kişi 4 sene, 5 sene, 10 sene, 7 sene gibi belli süreliğine, halk isterse tekrar bunları seçebilir. Ancak belli bir süresi var. Ülkemizde de milletvekilliği seçimleri 5 yılda bir yenilenir, tekrarlanır. Demokratik devletin bir diğer özelliği herkes eşit oy hakkına sahiptir. Yani zengin, fakir ayrımı, yaşlı, genç ayrımı olmadan, kadın, erkek cinsiyet ayrımı olmadan herkesin bir oyu vardır. Buna da eşit oy ki olması gereken de budur. Bir diğeri ise karışıklık olmaması için oyunu kullanan kişiler imzasını atıyor. Seçimlerde kimlikle gidilir ve oyunu veren tekrar oy kullanamaz. O yüzden kontrol amaçlı. Bir diğeri gizli oy, açık sayım. Eğer görmüşseniz, ailenizde giderseniz oylar kapalı bir yerde ve zarfın içerisine konur. Sayımlar ise herkesin huzurunda. Burada hem oy verenler hem de parti temsilcileri ya da görevlileri kime oy verdiğini zarflardan görerek orada işaretlemeler yapar. Kim kaç oy almış onun çetelesini tutuyorlar. Bu demokratiktir. Daha önce bundan tam tersiydi. Bu demokrasiye uygun değil. Bir diğer devletimizin niteliği sosyal devlet ne demektir? Ekonomik ve toplumsal yönden vatandaşların tümüyle ilgilenen, onların yaşam düzeyini, sosyal güvenliğini artırmaya çalışan, korumaya çalışan, önlem alan devlete sosyal devlet diyoruz. Aslında halkını koruyan, kollayan devlet. Halkının yardıma ihtiyacı varsa onu karşılamaya çalışan, karşılayan devlettir. Örneğin devlet okullarında eğitim öğretimin ücretsiz olması sosyal devlet. Hiçbir sosyal güvencesi olmayanlara yeşil kart uygulaması, sigortası olmayanlar, köyde çalışanlar mesela yeşil kart uygulaması vardır.
Yine mesela kimsesiz ve bakıma ihtiyacı olan çocuklar için çeşitli kurumlar, barınma evlerinin açılması, vakıf ve derneklerin açılması, huzur evleri, 65 yaş ve üzeri olanlar mesela şu an günümüzde otobüslere ücretsiz biniyor. Bunlar sosyal devletle ilgilidir. Huzur evlerinin olması, yaşların korunması için, bakıma muhtaç yaşların korunması için bu da sosyal devletle ilgilidir. Bir diğer niteliğimiz ise laik devlet. Laiklik din ve devlet işlerinin ayrı tutulması, inanç özgürlüğünün bulunmasıdır. Buna laiklik denir. Yani ülke yönetiminde din kuralları geçerli değildir ve din kuralları devletin yönetimine karışmaz. Burada akıl ve bilimin rehberliğinde hukuka göre devlet yönetilir. Din ve devlet işleri birbirinden ayrılmıştır. Din devlete karışmadığı gibi devlet de dini ibadetlere, dini inançlara karışmaz ve insanların din ve vicdan özgürlüğü vardır. Yani hiç kimse dini ibadetinden dolayı kınanamaz, ayıplanamaz veya herhangi bir ibadeti yapıp yapmamaya zorlanamaz. Devlet insanların din inançlarına karışmıyor. İbadetlerini de yapması için uygun ortamlar yapmak zorunda. Laik devlet de budur. Laiklik dendiği zaman aklınıza din ve devletlerin ayrı tutulması gelecek. Devletimizin bir diğer niteliği hukuk devleti olması. Herkesin kanun önünde, yasalar önünde haklar bakımından eşit olmasına hukuk devleti denir. Ve herkes hukuka uymak zorundadır ki demokrasilerde, cumhuriyette üstünlük, hukukun üstünlüğü vardır. Her ne kadar hani egemenlik kayıtsız şartsız milletin de diyoruz. Ancak millet de hukuka, kanunlara uymak zorunda. Hatta bu kanunları çıkaranlar, mecliste bulunan kişiler de bunlara kanun koyucuda uymak zorunda. Hakim, savcı, cumhurbaşkanı ben buna uymak istemiyorum kardeşim diyemez. Herkes kanun ve yasalar önünde eşittir. Devlet ve vatandaşlar anayasaya uygun hareket eder. Ki uymayanlar da gördüğünüz gibi hakim karşısına çıkarılmış, cezalandırılır. Ve haksızlığa uğrayanlar hukuk devletinde haklarını mahkemelerde arar. Yani kafasına göre gidip de bir kişiye kendi ceza veremez. Haklı da olsa bu cezayı verecek olan kurumlar mahkemelerdir hukuk devletinde. Ve mahkemeler bağımsızdır. Bakın burada adalet heykeli var. Bu adalet heykelinde gözü kapalı. Gözünün kapalı olması aslında karşıdaki kişiyi görmemesi ve eşitliğe uygun. Yani karşıdaki kişinin cinsiyetine, zenginlik, fakirliğine göre kimseyi görmediği için vicdanına göre karar veriyor. O yüzden önemli. Hukuk devleti de bu şekildeydi. Kanunlar ve yasalar önünde herkesin eşit şekilde olmasına hukuk devleti diyoruz. Şimdi burada bir etkinliğimiz var. Ülke genelinde yapılan seçime birden çok partinin katılması ne ile ilgili olabilir? Demokrasi.
Yardıma muhtaç olan kişilere, yaşlı halk için faaliyetlerde bulunan devlete ise sosyal devlet diyoruz. Her vatandaşın oyunun eşit sayılması. Oyunun eşitlik, demokratik ve oy kullanması vatandaşın eşitlikle ilgili herkesin bir oyunun olması. Din ve devlet işlerinin birbirinden ayrılması. Din dendiği zaman aklınıza laiklik gelecek idi. Kanun koyucuların da kanunlara uymak zorunda olması, kanun ve yasalar var, hukuk. Maddi durumu yetersiz olan zeki öğrencilere burs verilmesi, sosyal devlet, yardım eden devlet, ihtiyaçlarını gideren devlet. Haksızlığa uğrayanların mahkemelere başvurulması da yine hukuk devleti. Kendi kafamıza göre gidip kişilere ceza vermiyoruz. Evet, burada demokrasinin nitelikleri, devletimizin nitelikleri nelerdir? Bunları gördük. Şimdi doğru yanlış da bitirip dersimizi sonlandıralım. Devletin niteliklerinin nasıl olacağı anayasada belirtilmiştir. Evet, anayasamızda bu vardı. Laik, sosyal, demokratik bir hukuk devleti. Kimsesiz çocuklara devletin himaye altına alması hukuk devleti. Kimsesiz çocukları devletin himaye, devletin koruması hukuk devleti değil, sosyal devlet demektir. Yardıma muhtaç olanlara yardım etmesi. Sosyal devlette din ve devlet işleri birbirinden ayrıdır. Din ve devlet işlerinin birbirinden ayrı olduğu durum sosyal devlet değil. Bu laik devlet anlayışına uygundur. Burada yanlış diyoruz. Laik devlet anlayışında ibadet özgürlüğü esastır. Evet, laiklik din ve devlet işlerinin ayrı tutulmasıydı ve devlet insanların ibadetine karışamaz. Bir diğer sorumuz, herkesi eşit oy sahibi olduğu devlete sosyal devlet. Herkesin eşit oy sahibi olduğu oy, eşitlik ve oy var. Burada sosyal devletten ziyade demokratik bir devlet anlayışı olacak. Ülkemizde çok partili hayatın olması ve seçimlerin serbestçe yapılması demokrasiyle ilgilidir. Çok partili hayat, seçimler demokratik bir uygulamadır. Evet arkadaşlar, burada dersimiz sona erdi. Dersimizle ilgili konu tekrarı yapmayı ve soru çözmeyi unutmuyoruz. Bir sonraki dersimizde demokrasiye uygun olmayan davranışlar nelerdir? Bunları göreceğiz. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.